Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne şelalesi?
Manavgat.
Manavgat şelalesini size anlatacağım ve göstereceğim. Gördüğünüz gibi gürül gürül akan bir şelale var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar içinde çok güzel balıklar var. Böyle insanlar şu gördüğünüz kayalardan atlıyorlar. Atlıyorlar. Çok güzel bir şekilde yüzüyorlar. Onun dışında böyle su çok soğuk, yani buz gibi diyebiliriz. Hatta gelin şurada ayaklarımı sokayım ben birazcık. Yusuf'u korkuyorum suya düşeceğim diye. Ama gerçekten buz gibi yani. Arkadaşlar Demre'nin biraz daha ilerisinde olan soğuk suyu gibi yani dediğim gibi buz gibi.
Demre'de bulunan bir soğuk su diye bir yer var değil mi?
Evet.
Kaplıca. Oranın suyu çok soğuk. Bu su da hemen hemen o soğuklukta değil mi yani?
Aynen öyle. Bir derece falan yüksektir yani. Değil mi?
Evet, iyi seyirler.
Birisi atlasa da görseniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.